Bu video üretici menfaati göz önünde bulundurularak sizlerden gelen sorulara ithafen hazırlanmıştır. Sıfırdan sermayesiz çiftlik kurulum aşamalarını sıralamadan önce kısaca kendimi ve Hayçep'i tanıtmak istiyorum. Ve tabii kazanç planından da bahsetmek istiyorum. Hayçep tarafsız gönüllü üretici bilgilendirme platformudur. Platform yönetici üyelerimiz Zihni Hanım, Asya Hanım, Vildan Hanım ve Ece Hanım'dan oluşmaktadır. Tabii bir de ben varım. Ayrıca kamu kurumlarında aktif olarak görev alan ve bu yüzden ismini paylaşamadığımız üyelerimiz de mevcut. Tabii tarımsal faaliyet gösteren çiftçi üyelerimiz ve siz değerli takipçilerimizle birlikte kalabalık bir aileyiz. Kısaca kendimi tanıtmam gerekirse ismim Gani, Hayçep kurucu üyesi, aynı zamanda editörüm. Mesleğim veteriner teknikerliği, aktif olarak hayvancılık sektöründe görev aldım. Kendi çiftliğimi kurdum. Özel nedenlerden dolayı sektör değişikliği yapmam gerekti. Özel bir şirkette 2 yıl mesul müdürlük yaptım falan. Hayçep olarak sadece YouTube'dan aylık 700 TL gibi bir kazanç durumumuz söz konusu. Bu 700 TL'yi ekip üyelerimiz arasında paylaşmış olsak herkese bir halle oluyor. Buradan da anlayacağınız üzere bu işi para için yapmıyoruz. Videonun başında da belirtmiştik zaten. Cenab-ı Allah yürü ya kulum der de kazancımız artarsa biz de üreticilerimize aktif olarak destek olacağız inşallah. Daha önce yaptık takipçi hediye çekilişiyle siz değerli üreticilerimize civciv hediye edelim dedik. Baktık kargo civcivden daha pahalı, bu yüzden parasını göndermek daha mantıklı geldi. Eski takipçilerimiz konuyu biliyordur. Nasip olursa yine yaparız inşallah. Tabii bu sefer profesyonel olarak. Diğer çalışmalarımız ise tarım ve hayvancılık, hibe, kredi, destekleme programlarının ön bilgilendirme ve duyuru videolarını hazırlamak. Tabii bunu kafamıza göre değil, bakanlığın onay dahilinde yapıyoruz. Ve kamuoyuna açık bilgileri paylaşıyoruz. Şimdi biz böyle paylaşımlar yaptıkça X partisinin icraatlarını tanıtıyormuş gibi algılayanlar oluyor ama durum tam olarak öyle değil. Tamam, yönetim siyasi olabilir ama kurumlar devletin, devlet ise milletindir. Biz ise millete mevcut şartlarda mevcut imkanlarını hatırlatmakla mükellefiz. Tercih yine siz değerli üreticilerimizin. Buna belediyeler de dahil. Zira belediyelerin düzenlemiş olduğu programları da hiçbir siyasi menfaat gözetmeksizin duyuru ve bilgilendirmesini yapmaktayız. Ha şimdi gelelim diğer konuya. Ziraat Bankası sübvansiyonlu tarımsal kredi programı duyurularımızda reklam olarak algılanıyor ama maalesef o da reklam değil. Ziraat Bankası herkesin de bildiği gibi devletin bankası. İcraatında öyle görünmese de temelinde devlet destekli çiftçi bankası. Yani devlet desteği ve kontrolüyle uygun faizli ya da faizsiz programlar açılmakta. Yapmış olduğumuz duyurularda X bankasından 100 çekerseniz 200 ödersiniz. Ama bu program ile 150 öderseniz 50 cebinize kalır demek ve mevcut imkanlarınızı hatırlatmak için duyurusunu yapmaktayız. Yani bunda da şahsi bir menfaatimiz söz konusu değil. Hocam faizsiz diyorsunuz ama faiz alıyorlar diye çok soru geliyor sizden. İyi de bunu biz demiyoruz ki devlet diyor. Ne yazıyorsa onu okuyoruz. He vallahi okuyoruz. Özellikle olduğu gibi aktarmaya çalışıyoruz ki başvuru esnasında sorun yaşamayın. Hibe ve kredi, duyuru ve ön bilgilendirme videolarında yüzümü göstererek ön plana çıkmama nedenlerimden biri bu aslında. Utanıyorum ya da kara kaşıma kara gözüme nazar değer diye değil. Resmi belgeleri ön plana çıkarmak için kendim arka planda seslendirme yapıyorum. Burada amaç ben değil, resmi belgeler olmalı.
Örneğin Genç Çiftçi Kredi Programı'nın duyurusunu yaptık. Belgeler videomuzda mevcut zaten. Yapmanız gereken o belge ile bilgi ve başvuru talebinde bulunmak. Buradaki amacımız hem siz değerli üreticilerimizin hem de şube personellerinin işlerini kolaylaştırmak içindir. Oldu da hani hep böyle bir program yok efendim dediler. Peki Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü resmi web sitesinde neden duyurusu var efendim dersiniz. Yani durumu Genel Müdürlüğe bildirirsiniz. Bu yüzden benden ziyade belgenin ön planda olması daha önemli. Neyse, konuyu fazla uzatmadan video konumuza dönelim. Sıfırdan sermayesiz çiftlik kuruyorum veya nasıl kurabilirim? Cebinizde metelik yok ama 10 milyon TL'lik hayal kuruyor olabilirsiniz. Bu zor görünüyor olabilir ama imkansız değil. Sermayesiz çiftlik kurulabilir mi? Tabii ki kurulabilir. Ama zaman ve maliyet kaybınız daha fazla olur. Peki nasıl? Şu an için mevcut programlarda devletten hibe desteği alamazsınız. İleride açılırsa bilemem tabi ama açılırsa mutlaka kanalımızdan duyurusunu yaparız. Hibe alamadım bari kredi çekeyim diye Ziraat Bankası'na gittiğinizde tarımsal kredilerden maalesef alamazsınız. Çünkü aktif olarak işletme belgesi ve krediye konut teminat şartı bulunmakta. Yani teminat göstermeniz gerekecektir. Siz de zaten bu saydıklarınıza sahip olsam sizde ne işim olur demek isteyip diyemeden çıkacaksınız. Ne oldu, hayaller başka bahara mı kaldı? Tabii ki hayır. Bakış açınızı değiştirin. Kolay olsaydı herkes yapardı. Paranız yok, pulunuz yok, Ankara'da dayınız, bir karış toprağınız yok. Yani 3-0 geriden başlıyor olacaksınız. Zor ama imkansız değil. Başlangıç için hobi olarak başlamanız gerekir. Peki nasıl olacak? Yani hem çalışıp hem de çiftliğin temelini atacaksınız. İlk olarak çiftliğinizin yerini ayarlayın. Tercihen su ve elektriğe yakın araziler olmalı. Çünkü taşıma su ile değirmen dönmez. Devlete ait araziyi satın alabilir veya kiralayabilirsiniz. Çiftliğiniz için uygun araziyi bulup ada parsel numarasını belirleyip bir dilekçe ile Milli Emlak Müdürlüğü'ne başvuru yapmanız gerekir. İkinci adım, ağıl ahır yapımı. Büyük olacak diye bir şey yok. Bütçenize uygun ufak bir ahır kurup içine de birkaç hayvan alarak ufaktan hobi olarak başlıyorsunuz. Tabi hayvanları aldığınızda işletme belgenizi de almanız gerekir. Tabi bu süreçte hala çalışmaya devam ediyorsunuz. İki hayvanla geçinemezsiniz ama bakım, besleme ve sağlık konusunda az çok deneyim sahibi olursunuz. Üçüncü adım, artık hobi çiftliğiniz var ve bunu resmileştirdiniz. Yani işletme belgeniz var. Yapmanız gereken hibe ve sübvansiyonlu kredi programlarını takip ederek işletme kapasitenizi artırmak ve tamamen çiftliğinize yönelmek. 2021 yılından beri hayvancılık, hibe ve kredi programlarının duyurusunu yapmaktayız. Geçmişte açılan 10 programdan 9'u sıfırdan işletme kurmak yerine faal olan işletmelerin kapasitelerini artırmaya yönelik. Süreç uzun ve zorlu bir süreç. Mordor'a giden Frodo ve Sam gibi önünüze bir sürü engeller çıkacak ama pes etmeyeceksiniz. Bu süreçte hayçep olarak biz de elimizden geldiği kadar destek olacağız ama hayat yine sizin hayatınız ve başrolü ise sizlersiniz. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan, bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.